Herkese merhaba. Bugün motorsiklet pantolonlarını inceleyeceğiz. Bunun için de elimde iki farklı model pantolon var. Bunlardan bir tanesi Tech90 marka kot pantolonumuz. Diğeri de Biker Jeans Urbanizer kot pantolonumuz. Bunların artıları eksileri üzerine konuşacağız. Bunları ben kendim için sipariş verdim. Biker Jeans ile başlayalım isterseniz. Biker Jeans Urbanizer dediğimiz model günlük, her iki model de günlük kullanımı, yani günlük olarak da kullanabileceğimiz şekilde tasarlanmış. Dıştan bakıldığında normal kot pantolondan fark olmayan pantolonlar aslında güçlendirilmiş kot pantolon da diyebiliriz. Bu ikisi arasındaki en önemli fark, Urbanizer bu model Cordura denen bir sistemle yapılmış. Yani kumaşı tek kat kumaş. Şöyle göstereyim. Tek kat kumaş. İçerisinde herhangi bir ikinci katman yok. Normal kot pantolondan <clears throat> 10 kat daha dayanıklı. Aynı zamanda yani Cordura dediğimiz güçlendirilmiş bir ara yapısı var kumaşında. Bu sayede herhangi bir şekilde motosikletten düştüğümüz zaman oluşabilecek, sürtünmelerde oluşabilecek yaralanmaların önüne geçme amaçlı. Bu pantolonda şöyle bir arka kısımda daha rahat giyilmesi için bir lastik bölümü var. Lastik bir bölüm var. Bu da giyildiği zaman şöyle esniyor. Giyildiği zaman bel kısmının tam oturmasını sağlıyor. Görünüş olarak normal kot pantolondan farkı yok dedik. Korumalık bölgelerine geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi iç kısımda korumalıkların takılması için cepleri var. Burada ve yanda, üst kısımda bunlar. Diz kısmına geldiğimiz zaman da bu fermuarlı, yani çıkarılabilir tip cepleri olan pantolon. Gördüğünüz gibi diz bölümünde bu şekilde korumalıkları takıp sökebileceğiniz cepleri var. Bu sayede de kot pantolonunuzu giydiniz. Motosikletten indiğiniz zaman bu korumalıkları çıkarıp normal kot pantolon gibi kullanabilirsiniz. Örnek vermek gerekirse şöyle bir dizlik olduğunu düşünün. Böyle bir dizliği buraya takıyoruz cebinden içeri. Daha sonra bu Gittik, gideceğimiz yere gittik, korumalıkları çıkarabiliyoruz. Tabii bunun da bir dezavantajı var. Bu dezavantaj da yani çok ileri düzey kazalarda bu dizlik bu kısım içerisinde sağa sola hareket ederek dizin, yani diz kısmının yanlardan hasar almasına yol açabiliyor. İşte bu da aslında bir seçim. Yani eğer ki illa da bu takıp çıkarması kolay olsun diyorsanız bu modelleri seçebilirsiniz. Bu şekilde bir model. Diğer modele gelelim. Bu da Tech90 markasının kot pantolon modellerinden bir tanesi. Bu modeli aldığınız zaman bunun tabi ayrıntılarını yine yazılarımızda belirteceğiz, hangi model olduğunu. Bu modeli aldığınız zaman bunun korumalıkları içerisinde geliyor. Yani şöyle söyleyeyim. Yani cepleri var. Aynı zamanda korumalıkları da kendi içerisinde korumalıkları var. Ayrıca almanıza gerek yok. Ama diğer model için ayrıca almanız gerekiyor. Dizlikleri şöyle göstereyim. Dizlikleri kendi içerisinde. Yani kendi içerisinde. Bunları yandan dışarıdan müdahaleyle çıkaramıyorsunuz. İçeriden cepleri var. Bu cepleri de gösterelim. Şu şekilde. İçeride diz bölümünde cepleri var. Burada bu korumalıkları takıp çıkarabiliyorsunuz. Tabi bu yani tam korumalığa göre olduğu için bu bölüm korumalık buraya tam yerleşiyor ve sağa sola hareket etme gibi bir ihtimal olmadığı için aslında diğer modellere göre daha güvenli. Zaten Tech90 markası da bu yandan cepli modelleri yapmaktan vazgeçtiğini, sırf bu nedenlerden dolayı direkt olarak bu şekilde takıp çıkarılan korumalıklara sahip pantolon yapmaya başladığını açıklamıştı. Şimdi diğer modelde dedik ki tek katmanlı demiştik. Bu model çift katmanlı. Kendi kumaşı zaten dayanıklı bir kumaş. Yani dayanıklı, sürtünmelere dayanıklı bir kumaş bu kumaş. Ama ekstra olarak da içerisinde gördüğünüz gibi bir kevlar kumaş var. Bu kevlar kumaş da sürtünmeye ekstra dayanıklı bir kumaş. Yani Bu model tek katmanlı bir model. Yani yabancı sitelerde de görürsünüz. Tek katmanlı, çift katmanlı diye de geçiyor bu modeller. Şimdi bu tek katmanlı modelde direkt olarak normal bildiğimiz kot pantolon gibi. Yani içerisinde herhangi bir ikinci katman yok. Ama bu Tech 90'ın da bu modelde de gösterdiğimiz gibi bu modelde ikinci bir katman Kevlar kumaş var. Yani bunun da bazı yabancı sitelerde, yani ben de karar verirken araştırdım biraz. Bazı yabancı sitelerde Kevlar kumaş, yani Kevlar kumaş için özel demeyeyim de çift katmanlıların özellikle sürtünmelerde, yani düşmelerde, yerle ulaşabilecek sürtünmelerde sıkıntı olabileceğinden bahsetmişler. Buna göre tek katmanlı kumaşların daha yani yaralanmaları azaltacağından bahsetmişler. Tabii bu kazanın oluşumuna göre ya da kullanım amaçlarına göre değişebilir. Bunun dışında yani seçim tamamen size kalmış. Daha farklı modeller de var. Kot pantolonlar için bunları konuşabiliyoruz. Farklı, yani kot pantolon görünümünde olmayan farklı tür motosiklet pantolonlar da var. Tabii onlardaki sistem daha da farklı. Kullanım amaçları daha da farklı olduğu için. Ama günlük hayatta kullanmak için örneğin ben kendim işe giderken kullanmak amaçlı bir pantolon seçecek olacağım için bu Urbanizer, yani Biker Jeans'in yani bu modelini seçmeyi tercih ederim. Çünkü yani şu fermuarlarla korumalıklarını çıkarıp takması kolay olacağı için yani bunu tercih etmeyi düşünüyorum açıkçası. Diğer model de olabilir ama diğer modelde dediğim gibi takma çıkarma açısından belki daha güvenli ama takma çıkarma açısından biraz daha zor olduğu için yani kendim için muhtemelen Urbanizer modelinin daha uygun olacağını düşünüyorum. Siz de eğer korumalıkların takma çıkarması çok sorun olmayacaksa, yani korumalığı çıkarmama gerek de olmaz diyorsanız aslında bu Tech 90'ın bu modelini de tercih edebilirsiniz. Karar sizin. İki modelinde hem fotoğrafları hem model ve özelliklerini sitemizde de bulabilirsiniz. Teşekkürler.